Edibe Aydın ile Anılar Treni'nde yolculuğumuz başlıyor. Bugünkü istasyonumuz 1949 Urfa Devlet Hastanesi olacak. İyi dinlemeler. Bana Edibe adını kim verdi? Türkiye'nin en sıcak illerinden biri olan Urfa'da yılın en sıcak günlerinden birinde 4 Temmuz 1949 günü ilk çocuklarının doğumunu heyecanla bekleyen Müslüm ve Fatma Kahya çifti alışılmış bir kuralla eve mahalle ebesini çağırırlar. Fakat ebe doğumun zor olacağını ve hastaneye gitmelerini önerir. Genç anne hastaneye götürülür. 69 yıl öncesine dönersek her aile ilk çocuğunun oğlan olmasını ve babasının adını vermesini düşünmektedir. Çünkü soyunun devam etmesini istemektedir. 28 yaşındaki genç baba adayı Müslüm de aklına kız ihtimalini getirmeden hastane odasının önünde beklemektedir. O yıllarda ultrason olmadığı için çocuğun cinsiyetini önceden belirlemek imkansızdı. Babasının adını vereceği oğlunu kucağına alacağı anı beklerken dakikaları saymakta ve gözünü saatten ayırmamaktadır. Bir ara cebinden bir demet para çıkarıp saymaya başlar. Bunu gözünün ucuyla takip eden hasta yakını merak edip sorar. Bu kadar parayla neden buraya geldin? Heyecandan eli titreyen baba saydığı parayı cebine koyarken, birazdan oğlumun olduğunu müjdeleyecekler, çalışanlara bahşiş olarak dağıtacağım. Bu cümleyi duyanlar duymayanlara mı söyledi? Yoksa çocuk sahibi olacak ailenin ekonomik durumunun iyi olduğunu daha önceden hastane personeline mi bildiren mi oldu? Çünkü hastane odasının önünde heyecanlı bir olay yaşandı. Önce bir hemşire odadan çıktı. Müslüm Bey, gözünüz aydın, bir oğlunuz oldu. Bu haberle gözleri parlayan baba elindeki paraları bir anda çevresindeki hastane personeline dağıttı. En büyük miktarı da oğlunu kucağına getirecek hemşireye sakladı. Aradan yaklaşık yarım saat geçince hemşire kucağında bebekle odadan çıktı. Kendisine hızla yaklaşan babanın kucağına bebeği verirken formasının cebine uzanan eli fark etti. Teşekkür ederim. Çok tatlı bir kızınız oldu. Uzun ömürlü ve sağlıklı olsun.
Bu cümleyi duyan babanın gözlerindeki ışıltı kayboldu. Gözlerinden iki damla yaş yanaklarına süzüldü. Sonra bebeği bağrına bastırdı, ağzından şu cümleler döküldü. Ben hiç kız adı düşünmemiştim. Aklıma hiç kız adı gelmiyor diye kendi kendine söylendi. Tam bu sırada hayatını etkileyen ilginç bir olay yaşandı. O yıllar Urfa Devlet Hastanesi'nde yeterli doktor olmadığı için sağlık hizmetlerinde aksaklık yaşanıyordu. Bunu iyi bilen Urfa sevdalısı Doktor Hazım Açanal her fırsatta gönüllü olarak hastaneye gidiyor, insanların acısını dindirmeye çalışıyordu. Bu özverili çalışmanın karşılığında da hiçbir ücret almıyordu. İşte o gün yine hastanedeki gönüllü görevinde olduğu için hastane koridorlarında yürüyordu. Bu nedenle oğlu olmadığı için duygulanan babanın sözlerini duymuştu. Kendince bir babanın üzüntüsünü gidermek de bir doktorun görevi olduğunu biliyordu. Bu nedenle hemen genç babanın yanına yaklaştı. Siz bebeğinize kız adını düşünmemiştiniz öyle mi? Bu nedenle bebeğin adını vermek bize düştü. Ona anlamlı ve güzel bir isim verelim dedi. Adı Edibe Handan olsun demiş. İşte oğlun oldu diye hemşirelerin şaşırttığı baba kızına bir doktor tarafından verilen isimle mutlu oldu. İsimlerin insanların kişiliğini etkilediğine inanan biri olarak küçüklüğümden beri hep yazı yazma isteği duydum. Adım ile ilişkilendirerek bana Edibe, yani bayan edebiyatçı anlamına gelen ismi veren Doktor Hazım Açanal'ı rahmetle anıyorum. Ülkemizin büyük bir değerinin arkasında bıraktığı binlerce anısıyla her zaman hatırlanacağına yürekten inanıyorum. Mekanı cennet olsun. Aklıma her geldiğinde onu rahmetle anacağım. Çünkü edebiyat, şiir benim hayatımın bir parçası olarak ismimle özdeşleşmiş. Adımın edebiyatçı olarak anılmasını sağlamıştır. Teşekkür ederim.